Uuu, açılmadı ama girebiliyorum. Lerimi beraber bakacağız. Arkadaşlar tekrardan sizinle sizinle beraberim. Şimdi sizinle profilime tekrardan bakacağız. Part iki. Şimdi profilimize giriyoruz. Bakalım neler çekmişim. Yine Roblox'ta girmeyeli çok ara oldu. Ben de unuttum. Burada saçma sapan beklemişim, bir şey yaptım yok. Aa, yanımdaki güneş.
<laughs>
Aa, tabletçi çocuklara dönüştük. Şımarıklar. Sa-
Çok iyi ya. Dın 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 dın. Bence bu güzel.
Evet. Yanımda...
Yaşasın.
Aa, su parkına gelmiş.
Dın dın. Bay bay arkadaşlar, ben gidiyorum.
Üçüncü yere nasıl çıkmışım ben ya? Oraya çıkılması imkansız.
Uy. Geri geldim. Aa, parkur.
Fakirmişim. Burada şeyi öğrendim arkadaşlar. Bu Reddit oyunundaki bu şeyler var ya. Ondan sonra şu kenara atlayacakmışız. Onu öğrendim. Eski videolarımdan.
Ay bu çok iyi arkadaşlar, izleyin. Burada gülüyor.
Aa, dükkan sahibi kovalıyor.
Gene aynı şey. Ama yanında ben de varım.
Parkur yapıyoruz. Güneşten kaçıyorum. Güneş kovalama beni. Aa, arkadan geliyor. Hiç kimse de bu videolarımı da beğenmiyorlar. Baksana sıfır kalplim var. Aynı abone, abone sayılarımın artmaması gibi. Burada ses de eklemişim, bir kızın yanında dans ediyorum işte. Aa, bu çok iyi. Üstüm ne ara değişti ya? Adidas'ıydı o ya. Adidas'ı değil miymiş? Bakayım ben. Aa, değilmiş tamam arkadaşlar. Oğlum üstümdeki kız üstü ya. Onu yanlışlıkla fark etmemişim. Neyse ben burada boş boş dolanıyorum.
Hayır. Bu doğru değil. Yolda doğru yol değil. Evet burası. Yeah. Yerine geçecek. Aha. Disco.
Hoppala, ne yapıyorsunuz akıllar?
Bakıyor güneşte yanımda. Ben burada kız üstümle dans ediyorum. Burada bunu hep bu videodan çekmişim ama profilimde var diye izletiyorum işte, bir şey yok. Eskiden yapabiliyormuşum bunu da. Ha yok, oradan o kaydıraktan tırmanıyorum, ondan sonra oradan iniyormuş gibi yapıyorum işte. Zengin de olduk, oh neyse. Kaç puan?
Arkadaşlar.
Onda beş verdim. Onda sıfır iğrenç görünüyor.
Evet.
Onda dokuz efsane. Onda beş yani. Bu saçla beraber onda on.
Yemek yeme zamanı.
Oo güzel. O, o kızlı karakter de ben sanırım. Neyse. Aha. Bir şeyler konuşuyor. Ama bu saçma sapan video izleyeceğim mi geçeyim mi kararsız kaldım ama. Bu oyunda silah yok, ben de süpürgeyle. Burada benim burada bu askerin ağlaması gerekiyor ama yanlış yapmışım karakteri. Bir tane daha o videodan. Ben videoyu çektim mi arkasından bir milyon tane çekiyorum. Bana video fikri oluyor. Burada telefonuyla dans edenler var. Suratıma yapıştırıyorum telefonu. Aa, bu sefer karayım. Bronzlaşmışım güneşte. Üstümü çıkaracak yarım yarı yarı beyaz ten yarı ben. Normal. Yani bu ten işte. Sonra zengin de oluruz. Aa, olmadık. Bu son sanırım. Evet arkadaşlar, bu da son. Evet, tarak istiyorum. Kasiyer ödüyor parasını. Tamamdır. Arkadaşlar dürüst olacağım, videolarımın hepsine sekiz puan veriyorum. Çünkü şey yani. Ne yani diyebilirsiniz. Yani beğenmediğim yönleri de var. Böyle saçma sapan kızların etrafında durduklarım falan da var. O yüzden diğerlerinin değerini düşürüyor. sekiz veriyorum. Yani hepsi bir şey, hepsi bir şeyde alınca sekiz oluyor. Yoksa onlara sıfır veriyorum ama o sıfır diğerlerine dağılıyor işte, sekiz oluyor hepsi. Bye bye.